Hangi tarafa ineceksin? Kıyı tarafına mı?
Direkt kıyı tarafına çatıdan iniyorum.
Ortaya doğru mu? Ne ortaya doğru. Tabii lootlaması basit biliyor musun? O yüzden daha iyi oluyor.
Aynen. Oh, namlu ucu freni. Bak, en zor bulunan şeyleri buldum direkt. Namlu ucu ve yanak dayanağı. Gerisi kolay.
Ben de buldum.
Şimdi silah bulmamız lazım şimdi.
Namlucu B. Hafif makine. Bir yandan şuradan şeye bakıyorum ya. SKS'ye tutamak bakıyorum ama.
Maşallah maşallah. Abi öyle bir yerde spam araba ki.
Şu evlerde vardır ya.
Yok yok, arabayı buldum şimdi, bir enerji basayım geleyim seni alayım.
Uhu, alana bak. Küçücük.
Aynen.
Aslında köprünün ucunda duralım ya.
Kafana göre ya, yapıştır git. Bir şey oldu mu da gerekirse dur çatışırız ya.
Çok hızlı geçelim. Şurada kimse yoksa
Boş gibi sanki.
köprü ucunda bir Toros var ama boş gibi duruyor. Bandajı basayım. Bir de enerji için geçelim.
Okey.
Hah, hadi.
Atladım.
Şurada duralım. Bak şurada. Bu evdekiler bittiyse karşı evde var.
Bence bunlar bitmedi gibi ya.
Şimdi bitti.
Ben şöyle. Yok yok. Aha.
Gördüm.
Gördün mü adam? Lan botmuş ya. Ses yaptık bir boş boşuna. Botmuş o ya. Yok, iki kişi var orada.
Aynen. Lan öl be. Yalnız birini düşürdüm. Düşürdüğüm hala orada. İkinci burada. Allah. Allah. Allahu Ekber. Hayır. Bizim geldiğimiz yerdeler. Hayır.
Ya bot ya.
Arkadakini mi vurdun sen?
Aynen.
Tamam.
Abi. Ya. Power'dayım ama
İyice
çabuk gelsen daha iyi olur. Da neyse. Çünkü bu şerefsizler şimdi buraya basacak, bombalayacak. Ayak sesine bakıyorum. Gel. İçeri giriyor. İçeri girecek.
kulübedeyim.
Ön taraftalar. Biri sana doğru geliyor. Biri düştü.
Bunun da canı çok az. Let's go. Öldü.
Helal.
La enerjiniz yok mu? La oğlum boşuna mermi niye harcattınız bana ya? Onda var mı enerji?
Var var, ben al. Al bırakıyorum.
Şu vurduklarım botlara gidelim bakalım.
Smoke'larını çekeyim de.
Onlar da vardır illaki. Bunun kaskını pert ettin mi?
Bir tane orada var, bir tane burada var, bir tane daha ileride var. Bu bot değil sanırım ya. Bu güzel toplamış. Barrel var bunda. Aha yakın. Adam biraz önce şuralarda bir yerlerde düştü. 4 smoke var. Biraz da bomba var mı bunda? Bunun kaskı seviye 2-0. Araba geçti önümden. Aha, adam dışarıda. Adam şu tankın arkasında. Hey yavrum be. Çok ince. Çok ince.
Uçağın arkasında biri var. Lan ses, üç ses var ya.
Tankın arkasındaki wipe'landı. Şey, yıkıldı. İkisi de gitti.
Ya bak ya.
Drop düştü.
O drop'un düştüğü yerde birileri vardı. Bunlarla çatışıyordu önce. O Toros'tu vardı ya.
Aynen. Yerimiz güzel.
Bir skopumuz olaydı. O adamda kaç var?
Bu adamda 3 var.
4 mü? Ya. Sisin içinden birini al.
Allah. Ulan.
Allah'ım bot ya.
Lan ne biçim canımı aldı ya. Yürü git, işin gücün yok mu senin ya?
Karşıya geçsek mi acaba ama alan şimdi
Son 3. Bence erken değil mi ya? Bir tane son 3.
son 3. Aa. Bak iki siste de adam var. Aha birini gördüm.
Hey yavrum, çok iyi oldu be.
Son 2.
O adam birine bakıyordu. İkinci sise bakıyordu.
Tam o karşıda sis var.
Çıktı. 1-7. 2-7. Hey yavrum be.
Oh, oh.
Hey yavrum be. Öbürü alana gitti.
Çok güzel be.
<clears throat> Eline sağlık. 3 kill 3 asist.
Ah. 8 kill.
Oo, çok güzel. Killlerinin asistlerini 5 tanesini kaçırmışım.
Görmedim. <laughs>
<laughs> Eline koluna sağlık.
Eyvallah.